Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ödevimi yapıyorum.
Hangi ödev?
E, İngilizce ödev ve Türkçe ödev yapacağız.
Tamam.
Şimdi bundan başlayalım. He uh,
Ne yapıyor orada? Dalıyor, denize dalıyor. Ne diyeceğim?
dalıyor. He
Can
can swim.
dive, dive.
Ha.
Dive. Hı. Tamam.
She can
Evet.
right.
Right, evet.
He can. Arkadaşlar bilmeyenler ben yani bilmiyorsanız ben ikinci sınıfa gidiyorum değil mi anne?
Evet. Hangi okula?
Çevre koleji. She can skateboard.
Evet. Tamam.
He he can he can uh, ha rollerblade.
Tamam.
Roller
Sen bu sporları öğrenmişsin.
blade. Anne bunu anlayamadım.
Karat.
Karate mi?
Hmm.
Bu he can karate. Bu jud bu
Judo. Öyle yazılıyordu.
aha bu judo. She can neydi anne?
Judo. J U D D
Ro D D O.
O. Hı. Öbürü?
Dur ben de kayıt kaç dakika olmuş?
İki oluyor. Tamam.
Anne bir şey diyeceğim öyle. Dur bir şey yap birazcık.
Tamam. Yediyi de yap.
Öyle değil anne. Böyle tut böyle. Heh, yedi de yapayım. He can karate.
Evet.
Evet.
Hmm, burada da I diyor. Sen ne yapabiliyorsun onu yazacaksın. I can
Hmm. Futbol.
play football.
I can play.
Tamam. Bu ilk bölüm olsun istersen.
Evet.
Birazdan ikinci bölümü çekelim.
Bye bye.